Sezonluk ev kiraları 100 bin TL'den başlıyor. 1 milyona kadar kiralık evler mevcut. Böyle bir evimizin kirası 350 bin TL'den başlıyor sezonluk kirası. 3 aylık kiralama bedeli. Geçmişte böyle değildi. Son 3 senede fiyatlar böyle arttı. Pandeminin gelmesiyle beraber yazlık evlere talep çok arttı. İnsanlar müstakil, bağımsız, geniş bahçeli ve havuzlu evler arıyor kendilerine. Dolayısıyla pandemi bu işi bayağı arttırdı fiyat olarak. Son 2 sene içinde çok deli talep vardı ama bu sene biraz otellerin açılmasıyla biraz daha azaldı talepler. Talebin azalmasının birinci sebebi ekonomik koşullar, fiyatların artması. İkinci sebebi otellerin, yurt dışı turlarının açılması bayağı etkiledi. Genelde İstanbullu ve yurt dışı gurbetçi müşterilerimiz çok geliyor. Fiyatlar yavaş yavaş düşmeye başladı çünkü talepler az yani. Yani yüksek fiyatlara talep az olduğu için fiyatlar düşüyor. Ev sahiplerine ben söylüyorum fiyatlar çok yüksek, bu fiyatlara gitmez diyorum ama bir de şansımızı deneyelim diyorlar. Şu anda ama kiralık evlerin çoğu tutulmadı yani. Vallahi yerel insanlar ev bulmakta zorlanıyor. Bir kere buraya yıllık kiralık evler, boş ev bulmak çok zor. Buraya gelen memur veya işte normal çalışan asgari ücretli için ev bulmak bayağı sıkıntı yaşıyor. Çünkü herkes sezonluk vermek istiyor. 3 ayda o parayı, tüm yıl alacağı parayı 3 ayda almaya çalışıyor. Dolayısıyla evde yıllık ev kiralarında bayağı zorluklar oluşuyor.